Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na resmi itiraz başvurusunda bulunduklarını açıkladı. Serdaroğlu, hayat pahalılığı oranının altında kalan artışın utanç verici olduğunu belirterek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yeniden toplanmasını talep etti. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş, ülkedeki okulların yüz yirmi dört tanesinin tamir edilmesi gerektiğini belirterek, tamir istemeyen ve sağlam olan okul binalarının sadece yüzde on yedi civarında olduğunu ifade etti. İş sağlığı ve güvenliği uzmanı Güvenç Yüksel, başta inşaat sektörü olmak üzere birçok sektörde artış gösteren iş kazalarının yeterli önlem alınmaması nedeniyle yaşandığını söyledi. C T P Genel Sekreteri Asım Akansoy, parti kurultayının altı Nisan'da yapılacağını ve partinin başkan adayı olarak da Tufan Erhürman'ı belirterek, kurultayda büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanı adayımızın Tufan Erhürman olduğunu açıklamayı planlıyoruz dedi.